Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Erzurum oynuyor olacağız. Kaldığımız yerden direkt devam ediyoruz. Hani bütün oyun deneyimimi sizinle paylaşmayı tercih ediyorum bu şekilde. Hani kesik kesik yapmaktansa. Yani şurada arkadaşlar bakın şuradan şuraya yürüdüm. Hadi video dışında yürüdüm yapmaktansa direkt canlı canlı, canlı kanlı, kanlı canlı her şekilde direkt olarak size bütün deneyimimi sunuyorum burada. Yani bug oldu mu bug olduğunu gösteriyorum. Bilmem ne olduğunu bilmem ne olduğunu gösteriyorum. Yani tamamen kendi deneyimimi aktaracağım bir şey olacak. Şu anda eksi 20 derece olmasına rağmen 7 derece şey yapıyoruz. Bayağı bir düzlük üzerimizde şu anda, taş gibiyiz yani. Bir maşallahımız var bence şu anda. Fena gidiyoruz. Efendim bakalım ağırlığımız çok kötü durumda. Keşke bir şu ağırlığı arttırabilecek bir şey olsaymış. Yani oyunda cidden susuzluk, açlık, can, zart, zurt, soğuk bile hani tam soğuk çok gidiyor mesela gittiği zaman ama soğuk bile şey kadar, ağırlık kadar bana dert etmedi şu zamana kadar. Keşke ağırlığı birazcık daha arttırmadan. Yani 5 kilo bile arttırsam bana çok iyi olacak. Çünkü şimdi yanına bir şeyler alman gerekiyor illaki. Hani loot alman gerekiyor. Loot'u alıyorsun. Şey yapamıyorsun bu sefer. Neydi onun ismi? Yemek taşıyamıyorsun. Yemek taşıyorsun. İşte şey yapamıyorsun. Neydi onun ismi? Ya hayvanlardan çıkan eti meti taşıyamıyorsun. Alıp koyuyorum sadece yani. Bir daha bir yerden şey alırım diye. Bu yerden alırım diye. Şimdi tüm oyun bu şekilde gitti. Hani o yüzden hayvanları öldürmenin neredeyse bir mantığı bile yok. Yani sadece kendini korumak için öldürüyorsun. Hani keşke harbiden hayvanı öldürmek zorunda kalsak. Yemek falan bitse. Ulan açım falan hani. Kurt çıksın öldürüp yiyeceğim falan gibi bir şey olalım. Ben bir yere bir şey koydum mu acaba? Şu eski bıraktığım evlerden bir tanesine girsem mi mesela şuna? Ahşap kulübe. Ona bir şey koyduğumu zannetmiyorum ama. Ziya'nın evine mi koyduk? Kimin evine koyduk? Birinin evine bir şey koyduk onu hatırlıyorum da kimin evine ne koyduk onu hatırlamıyorum. Hepsini koyduk, bunu alırız, bunu alırız, bunu alırız diye ama Şey falan olsa ya, şuradan böyle tıkladığın zaman göreceğim bunun envanterinde ne var falan gibi. Bir de ESC bastığımda üst üste biniyor ya şu HUD'lar. Kafayı yiyorum ona. Normalde çünkü ESC bastığında kapanıyordu birçok oyunda. Şu kimin şeyi? Aha. İmamı gömdüğümüz yer mi o yoksa bu Ziya'nın evi mi? Hangisi? Taş ev, taş ev. Benzin istasyonu. Ha şurada. Bunun içine bir şey koydum hatırlamıyorum ya bu arada. Ama yine de bakacağım. Belki almadığım bir şey vardır. Çart vardır, cürt vardır. Yok. Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Ondan sonra içinde bir şey kalmayan evlerin kapılarını kapatmayacağım. Direkt açık kalacak. Nasıl fikir? En azından hani uzaktan görüp görüp bir şekilde tepki verebiliriz belki hani şey açısından. Evet burada yoktu filan gibi. En mantıklı seçenek şu an o yani. Öteki türlü çok karıştıracağız yerleri birbirlerine. Ulan orada o mu vardı, burada bu mu vardı, şurada şu mu vardı diye. Şu enerjinin beni dolmaması beni bitiriyor ya. Karakter çok yavaş yürüyor çünkü. Normalde hani birazcık daha en azından şey olur filan. Neydi onun ismi? Karakterler hani tempolu koşmasına alışmışız ya artık karakter. Normal yürüyen bir karakter görmek yoruyor insanı bir süreden sonra. Ama fullendiğinde yine iyi depar atıyor.
Yüksek ihtimalle bunun hani oyunun temposunun yavaş olmasının sebebi Taylan. Taylan çok yavaş. Hani ana karakter çok yavaş gidiyor. Hani tempolu koşmuyor mesela. Bir süreden sonra şey yapasın geliyor. Mesela benim de şu anda yapacağım gibi şöyle arkana yaslanıp W'ye basasın geliyor sadece. Bu birazcık sıkıntı. Ve yani karşına da hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden hani oyun böyle bir yoruyor bir saatten sonra. Bir de benim gibi böyle ard arda çekip oynuyorsan. Aksiyona girdiğim kısımlar genel olarak zaten evlerin çevresi. Yani evlerin çevresine girmediğin sürece çoğu zaman karşına tehlikeli bir şey çıkmıyor. Seni yoracak, seni işte tehlikeye sokacak. Ulan şu hayvan beni görmesin, hadi şuradan fıtı fıtı kaçayım falan. Şöyle kaçayım falan diyebileceğim bir hayvan mesela şu anda göremiyorum. Ormanın ben ortasındayım. Ormanın ortasında hayvan çıkmıyor ama evlerin çevresinde hayvan çıkıyor. Bence tam aksine evlerin gidiş yollarına, hani gidiş yollarında hayvanlar bolca olup evlerin çevresinde hayvan olmaması lazım tam aksine. Yani safe spotlar oralar olması lazım. Gideceksin orada dinleneceksin, enerjini yenileyeceksin, loot'unu yapacaksın. İşte çevresinde yine aynı şekilde işte ne bileyim saldırmayan hayvanları keseceksin. Tavşan, geyik, zarttır, zurttur. Onları alacaksın, avlayacaksın diyelim. Ama ormanın böyle derinliklerine girdiğin zaman burada mesela ayılar bilmem neler oradan bağırıyor, kurt oluyor, buradan domuz kaçıyor filan. Yani mesela evin askeriyenin yanında iki tane ayı var, ormanın dibinde ayı yok mesela. Ormanın orta kısmında. Neden? Bu yine oyunda bulduğum sıkıntılardan bir tanesi. Hep ayıları filan radyo istasyonlarının işte insanların olduğu yerlerde gördük. Genellikle zaten çoğu hayvan ayı hariç. Ayılar yine giriyor. Hani bir şeyler lootlamaya, harbiden evleri lootlamaya ayılar dalıyor da. Mesela kurtlar filan niye radyo istasyonunun çevresinde kurt dolaşsın? Ya da işte ne bileyim evin çevresinde. Asıl burada dolaşması lazım yani. Şurada bol bol ayı, bol bol kurt, domuzdur, işte ne bileyim. Tavşan bile göremiyorum yani şu anda. Şeyin ortasında. Şu an ben lan evin içinden geçiyorum diye gözüküyor. Ev yok burada. Tepede falan mı acaba? Nerede?
Şurada mı? Şimdi şuraya bakacağım çünkü burada dikiş seti gibi bir şey olduğuna eminim bu arada. Plastik hurda var. Bir tane de metal hurda bulamadık mı yani şimdi şuradan? Bileme taşı herhalde şu. Yine buraya birazcık daha et met bir şeyler koyalım bari, yapacak bir şey yok. Yine aynı olay oldu. Yani yine evin çevresinde hayvan bulduk. Atma atma dur. Böl. Koy bunu böyle. Etleri de koyalım. Tamam, bir tane azından plastik hurda bulduk. Bir tane metal de bulursak işimizi göreceğiz. Mermim son 2 tane kaldı. Kendimi çok güvensiz hissediyorum şu anda bu arada. Bir dahakine bir hayvan mayvan bir şey çıkarsa direkt shotgun'a çekip çakacağım ensesine yani, yapacak bir şey yok. İyi, demek ki yani şeyleri aldıktan sonra, giysileri aldıktan sonra pek bir şey kalmıyor. Şu ana kadar oyunda dediğim gibi sıkıntı gördüğüm şeyler tekrardan sayayım. 1. Teller. Teller gergin olmalıydı. 2. Kuzey ışıkları. Kuzey ışıkları niye var Erzurum'da? 3. Neydi onun ismi? Hayvanlar evlerin çevresinde daha çok şeyden, hani ormanın içerisinde olmayan hayvanlar evlerin çevresinde dolaşıyor. Ve 4, şu bug. O oradaki ağaçtaki ağacın dibinde yakalandığımız bug. Bu zamana kadar hani gözüme batan 4 tane şey oldu şu ana kadar.
Ha bir de tabii şey var, pardon, şey de var. Bu caminin çevresi olayı var. Caminin çevresinde kesinlikle daha fazla ev olması lazım. Şu zamana kadar bir kere orman yolunda, yani orman yolunda giderken bir tane kurta rastladık galiba sadece o. O kadar. Onun dışında hep hayvanlar şeylerin çevresinde. Mekanların çevresinde. Yolu mesela hayvanlarla çevirmek, parça parça hayvanlarla çevirmek hem kurtların sürü halinde gezdiği psikolojisini bizde uyandırır bence. Mesela diyelim ki şurada kurt çıkacağına şöyle bir yerde kurt çıkar. 5-6 tane. Belirli aralıklarla. Sallıyorum. Hem kurtlar evet ayrı ayrı ama sürü şeklinde gidiyorlar diye düşünürüz. O illüzyon yaratılır yani kafamızda. Hem de şey olayı olur. Bu evlerin direkt yanında çıkan hayvanlar kısmı bitmiş olur yani çok rahat bir şekilde. Çünkü yani ben şeyde falan biliyorum. Ben Bursa'da oturuyorum. İşte Uludağ'a falan çıktığımızda şey çakal sesleri falan duyardık. Ulumalar bilmem neler falan. Hayvanlar gelmesin diye ateş falan yakardık mesela şeyin balığa gittiğimiz zamanlarda. Dağın orada bizim şeyler falan, göller falan var. Barajlar falan var mesela. Büyük barajlar falan var Uludağ'da. Uludağ çevresinde diyeyim. Öyle söyleyeyim. Tam olarak Uludağ'da değil. Mesela orada şöyle bir durum var. Uludağ'da değil, başka bir yerde. Pardon, kafam karıştı. Bir dağın çevresi ama yüksek bir yerde, öyle söyleyeyim. Baraj var orada. Bu baraja gittiğimiz zaman da mesela şey falan diyoruz akşamları, geceleri falan kamp yapmaya falan kaldığımızda oralarda. Orada şey duyuyoruz mesela, çakal sesi falan diyoruz. Biz şey yapardık, ateş yakardık mesela gelmesinler diye ve harbiden de hayvanlar gelmezdi yani hiç. Şu zamana kadar çaktığında ateşi yanına gelen hayvan görmedim. Çünkü işte müzik falan açardık böyle, gürültü yapardık bayağı bildiğin. Neden? Hayvan zaten o gürültüyü ve ateşi duyduktan sonra gelmiyor. Öyle söyleyeyim. E şimdi evler, tamam evler boş, ateş yok filan, hayvanlar inmiş olabilir ama daha dün olmuş bir olay. Hani hayvanlar direkt şehre akın etmez diye düşünüyorum. Hani biz gelmeden önce hemen düşmüş işte göktaşıdır, zarttır, zurttur. O anda olan bir şey yani. Hayvanlar köye akın etmez bu şekilde ya da evlerin çevrelerine akın etmezler. Bana hani o kısım birazcık şey geldi, garip geldi. Hayvanların bence orman çevrelerinde olması, yani bizim yürüyüş yolumuzda olması ve şey olması daha mantıklı olurdu. Bizim mesela diyelim ki bir hayvan sürüsüne falan karşı, bu ne bu arada? Bir şey bulduk burada.
Ha, buraya şey koymuşlar. Isınmalık yer koymuşlar da zaten bizim çok fazla gitmiyor gibiydi ha. Canımız bir tane de çay içelim şöyle. Sohbet güzel sardı. Bir tane çayımızı patlatalım. Birazcık ısındıktan sonra direkt koşalım. Yani bana hem şey gelen kısım orası. Yani tamam, zorluk yaratması lazım. Birinin illaki oraya gitmesi lazım ama hani hikayesel açıdan en azından. Ben orada giderken mesela dağın tepesinde radyo istasyonu var. Radyo istasyonunun içerisinde değil de radyo istasyonunun gidiş yolunda hani iki farklı tarafa mesela kurt, ayı mayı bir şey koyulabilirdi. O zaman kimse şey demezdi yüksek ihtimal. Ulan radyo istasyonunun orada niye kurt var filan demezdi ama radyo istasyonunun gidiş yolunda var. Çıkabilir mesela karşına. Dikkat hayvan çıkabilir filan. Zaten dağ yollarında filan görürsünüz belki. Dikkat vahşi hayvan çıkabilir. Tabelaları falan vardır. Dur alayım ben pompalı tüfeğimi. Aynı şekilde burada da aynı muhabbet var yani. Gideceğin neydi onun ismi? Bir tesiste olmaktansa, yani hayvanın bir tesiste olmasındansa, tesisin içerisinde olmasındansa ya da bir yerleşim bölgesinin içerisinde olmasındansa hayvanın o yerin gidiş bölgesinin üstüne çıkması daha mantıklı. Yani madem gideceğim bir yer var, radyo istasyonu yine aynı şekilde oradan şey yapayım. Çünkü radyo istasyonunda gürültü var, bilmem ne var. Orada hani bulunmaması lazım direkt olarak hayvanın. Geleceğini zannetmiyorum. Vahşi bir hayvanın özellikle. Şimdi belki ayı gidebilir. Hani ayı olabilir. Neden ayı olabilir? Çünkü ayının Rusya'da filan özellikle bakarsınız şeylerde ayıların eve daldığı ya da işte böyle köy yerlerinde mesela balcılar falan varmış. Geçenlerde habere falan da çıkmıştı diye hatırlıyorum. Hani arı gelip o depoya girip depodaki şeyleri, balları falan yiyorlarmış. Zarara ziyana sokuyorlarmış mesela. Onun gibi şeyler var. Hani ayılar birazcık daha bu konuda vurdum duymaz, öyle söyleyeyim. Ama kurt falan hiç duymadım yani, eve giren kurt. Geyik yine birkaç tane duydum Amerika'da filan. Ama onun dışında şey yok yani. Kurtun özellikle radyo istasyonlarının çevresinde falan dolaştığını görmedim. Ya da duymadım, öyle söyleyeyim.
Ya özellikle zaten şu an hani ayı ve geyik konusunda pek fazla sıkıntım yok. Ayı ve geyikler çıkabilir birçok yerde. O konuda sıkıntım yok ama kurtlar, o hani kurtlar kısmı birazcık bana şey geldi. Kurtların birazcık daha fazla olması, hani bir sürü hayvanı sonuç olarak hayvan. Birazcık daha fazla olması ve daha şey olmaları lazım bence. Daha hızlı, atik. Hayvan bana gelene kadar ben zaten 500 tane sıkıyorum kafasına. Tek bir tane pompalı mermisine iniyor zaten adam. Şey kurt. Öyle düşünürsen çok hani hızlı olması bence daha büyük bir tehdit haline getirecek en azından şeyleri, kurtları. Bir şey söyleyeceğim. Kurdun sesinden değil de sazın sesinden korktum daha demin. Bak mesela kurt bana gelene kadar ben 500 kere sıkabilirdim o kurda. Gibi. Abi bir tane fazladan sıktım. Güzel bak, iki tane kurdu ilk kez yan yana gördüm yani, öyle söyleyeyim. Güzel. Ama yine tesisin kıçının dibindeler yani, öyle söyleyeyim. Evet bakalım bakalım buralarda bir şeyler var mı? Sobamız var. Pompalı tüfeğimiz var. Türk kahvesi falan var. Kolayı da alalım. Burada bir şey var mı? Aha, fişekler çok önemli. Ton balığı yine aynı şekilde. Çekmecede çanak çıktı. Gereksiz. Çorap. Çorap bakalım. 5 derece. Bizi soğuktan koruyor. Şunları bir atalım. Aa, komple attık. Keşke buraya koyaydık. Çanak. Çanağımızı koyalım. İki tane var çünkü. Gereksiz diğeri. Flaş tamam. Okey. Biz ne aldık? Kola mola bir şey aldık değil mi? Dur kola içek azıcık. Kolamızı içelim. Şu an tam teçhizat tamamız galiba ya. Ne yapacağız şimdi biz burada? Şey falan yok. Ne? Açıldı. Yardım çağrısı yapma zamanı. Ecza dolabı, multivitamin. Güney Radyo İstasyonu'ndaki radyoyu kullan. Hayır, buraya gideceğim tekrar. Tamam.
Elektronik hurda. Metal çıkmadı mı? Kumaş. Bu kadar mı? Kumaş ve şey mi çıktı sadece? Eyvah eyvah. Elektronik hurda. Koyalım. Arkadaşı. Pompalı tüfeğimin benim durumu nasıl? 90. Tamam, sıkıntı değil. Çıtır hasarlı. Bakıyorum. Bir şeyim var mı peki, şey koyulacak, şey yapacak falan. Şu dalları bir yakın. Yakıt ekle şöyle. Pişir. Dur. Pişir. Ne pişirebilirim? Türk kahvesi, çay. Çay kalmamış, Türk kahvesi. Hemen bir de bir saat uyuyalım. Tamam. Ekstra bir ağırlık veren bir şey var mı ya? Ben böyle bir şey çıktı mı bana? Cezvedir, çaydanlıktır falan. Ha, kumaş çıktı. Çok fazla kumaşımız var. Dur. Şu beşlik kısmını atayım. Bir tane de şeker yesem tamam ama okey. Şöyle yapalım. Şu kömürleri alalım bir. Şunlarına nerede kömürler? Ateş yak iki tanesiyle de. Ekle yakıtı koçum. Pişir. Ne pişir? Suyumuz var mı? Suyumuz yok. Karirt. Yat kalk yapalım bir. Pişir yine Türk kahvesi. Pişirmeye başla. Şimdi bir tane şundan içelim. Tamam mı? Bir tane de yiyecek bir şey. Ton balığı çok fazla olmuş bak mesela şundan bir tane yiyeyim. Bir tane de kraker yiyeyim. Tamam, temiz. Şimdi kupkuru yardıracağım değil mi buraya? Bir de acaba oyunun yüzde kaçı bitti bu zamana kadar? Radyo istasyonuna gittikten sonra yardım çağrısı yaptıktan sonra neler olacak mesela onu şu an merak ediyorum şahsen. Ya da hikaye nereye bağlanacak?
Mesela şimdi biz yolumuzu kaybettik, değil mi? Bir tane köylüyle konuştuk şeye girmeden önce. Köylü dedi ki imamı bul. O sana yardım eder. İmamı bulmaya gittik. İmam öldü. İmamı gömdük. Şimdi hikayeyi şu an sıfırdan kafamdan toparlamaya çalışıyorum. İmamı gömdük. Şimdi imam olmadıktan sonra mantık olarak şey yapmam lazım. Geri dönüp beni bulan, bana benim konuştuğum köylüye demem lazım ki aga imam öldü. <laughs> Ne yapayım? Hani şey yazmış, Ziya'yı bul. Avcı Ziya'yı bul yazmış tabii ki de imam. Biz Ziya'ya gitmeyi tercih ediyoruz. Yani benim aklıma şahsen ilk gelen şey köylüye geri gitmek olurdu. Hani yakında bir yerlerdeyse eğer. Reis sen imam dedin ama imam ölmüş. Şimdi ne yapayım? Ziya'ya gidiyoruz. Ziya bize askeriyeye git diyor. Askeriyeye gidiyoruz. Oradan askeriyeye bakıyoruz. Oradan şey yapmışlar. Onları yardırmışlar. Operasyona gitmişler. Bir de şöyle bir şey var. Ha bak doğru. Askeriyede kimse yok. Mesela şimdi askeri kamp var. Niye herkes operasyona gidiyor? Bir tane bence bekçinin orada olması lazımdı mantık olarak. Herkesin görev yerini terk edip yardırması garip. Yani en azından bir kişinin orada o kamp kısmında bekliyor olması lazım. Nöbet tutuyor olması lazımdı diye düşünüyorum. Sonuç olarak askeri kamp. Yani silah var, bilmem ne var, cephane var. Arkanda öyle bırakıp gidemezsin. Hiç kimse şey yokken. Aa, bir tane bir şey buldum şurada. İşte ne bileyim, askeriyenin işte şey falan varsa, özel bir bilgisi zartı zurtu varsa aynı şekilde yani askeriyenin bir bilgisi falan varsa bunun da orada arkada bırakılmaması lazım. Plastik hurda var. Plastik hurdam zaten var. Aha! İşte aradığım lezzet. Hemen işçilik. Nacak, bıçak, zart, zurt, kurt kazağı, domuz şapka. Yap. Şimdi bu kaç derece? 4 derece. Bu kaç derece? 5 derece. Boşu boşuna yaptık, iyi mi? <laughs> Boşu boşuna kürk yaptık yemin ediyorum. Tamam, şu anda o zaman benim craft'la işim kalmamış. Kibrite yine gerek yok. O zaman benim şeyleri, plastikleri falan atayım ben. Gerek yok çünkü. Fişek alayım. İşaret fişeği. Okey, devam.
Yani yapabileceğim en kral loot'u yapmışım o zaman herhalde ben. Bütün tam teçhizat hazırız artık yani. Bu arada 27 dakika olmuş. Ben burada bitirsem mi acaba? Daha sonrasında şuradan şuraya gidip yüksek ihtimalle 1-2 görev falan kaldı yani. Şey yaptıktan sonra herhalde şey bekleyeceğiz bir daha. Neydi onun ismi? Çağrıya cevap verilmesini bekleyeceğiz. Burada bitirelim bu bölüm. Bu bölüm birazcık daha kısa olsun. Bir dahaki bölümde radyo bölümüne, radyo kısmına doğru gideriz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.